Merhabalar, ben Kemal Yıldırım. Sizlere Türkiye ve dünyadaki ekonomik gelişmeler hakkında e, görüşlerimi, neler olduğu veya neler olabileceği ile ilgili çeşitli tahminlerimi paylaşmak istiyorum. E, bununla ilgili artık bundan sonra zaman zaman videolar çekeceğim ve sizlerle sohbet içerikli çeşitli paylaşımlar yapacağım. Umarım memnun kalırsınız e, ve e, güzel sohbetler gerçekleştirmiş oluruz. Öncelikle bugün günlerden yirmi dört Aralık. yirmi dört Aralık malum Noel arifesi. Noel arifesi olması dolayısıyla e, özellikle Avrupa ve Amerika piyasalarının çoğunun kapalı olduğunu biliyoruz. Bu noktada aslında çok da bir e, yurt dışıyla alakalı yorum yapmak doğru olmaz. Artık onlar e, iki Aralık'a, iki Ocak'a kadar olan süreçte kapalı olarak e, devam edecekler. Piyasalarında çok ciddi bir hareket olmamasını bekleriz. Olağanüstü bir durum olmadığı müddetçe. Bu noktada aslında Türkiye ile başlamakta yarar görüyorum. Türkiye'de malum üç üç buçuk aylık bir süreç içerisinde çok ciddi hareketlilik yaşandı ve hepimizin artık televizyonlarını e, kapayamadığı, işte ekonomi kanallarının e, reyting üzerine reyting rekoru kırdığı, YouTube'da ekonomi yorumu yapanların e, olağanüstü izlendiği bir dönemi e, aslında yaşıyoruz. Belki onun sonlarına doğru yaklaşıyoruz diyebilirim. Bu noktada nasıl bir süreç aslında gerçekleşti? Ona birazcık göz atarak başlamamızda yarar var. Bundan üç üç buçuk ay önceki seviyelere baktığımız zaman aslında dolar T L kuru üzerinden gitmek istiyorum. Onu da belirteyim. Çünkü hepimizin aşina olduğu kur daha çok dolar T L kuru. Ondan dolayı onun üzerine ağırlık vererek örneklerimi ilerleteceğim. sekiz otuz seviyesindeydi. sekiz otuz seviyesinden geçtiğimiz pazartesi gününe kadar, yani yirmi Aralık pazartesi gününe kadar on sekiz kırk seviyesine kadar yükselen bir kur gördük. Ve e, rakam olarak baktığımız zaman yüzde yüzün üzerinde bir artış oldu dolarda. Dolar aşırı değerlendi. Türk paramız karşısında çok ciddi eridi ve hepimiz artık e, yani ne olacağın telaşına girmeye başladık. Çünkü ticaret yapmaya çalışıyoruz. Sabahleyin biriyle pazarlık yapıyoruz, alım yapalım diye. Diyor ki sadece öğleden önce geçerli bu fiyat. Hakikaten öğleden sonra gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Ben bu malı artık bu fiyattan satamam, şu fiyattan satabilirim diyor. Veya ev almaya çalışıyorsunuz, ev fiyatları ile ilgili anlaşma yapıyorsunuz, el sıkışıyorsunuz. Ertesi gün tapuya gideceksiniz, ev sahiplerinin vazgeçtiğini görüyorsunuz. Çünkü bir, bir gecede dolar yüzde on artıyor. E, haliyle inşaat maliyetlerinin çoğu da dolarla olduğu için ev fiyatlarının da artacağını bilen e, konut sahipleri ister istemez ben e, bu fiyata evi satamam diyorlar ve siz de ciddi Bir şekilde ortada kalıyorsunuz. Hani bazen elinizde T L'nin gün gün eridiğini görüyorsunuz ve evi alabilecekken evi alamadığınızı, yani bir anda iki artı bir bir ev almak zorunda kaldığınızı görüyorsunuz. Normalde paranız bundan on gün önce, anlaşmadan daha doğrusu on gün önce üç artı bir bir ev almaya yeterken bir bakıyorsunuz on gün sonra iki artı bir evi anca alabiliyorsunuz. O da e, şayet ev sahibi böyle razı olursa veya ticaret yapanlar için e, satıcı razı olursa ürünü satıyorlar. Yani ciddi manada sıkıntılar yaşadığımız bir dönem oldu. E, ve hani bu noktada baktığımız zaman mesela ticarete yine yöneldiğimizde mesela anlaşma yapacaksınız. bir ton iki ton malzeme almak istiyorsunuz. Satıcılar diyor ki ben sadece yüz kilogram mal verebilirim. Neden dolayı? Çünkü benim de maliyetlerim artıyor. Ben tekrar o ürünü yerine koyamam. Haklı olarak böyle bir sürecin içerisinden geçtik. Tabii yirmi Aralık'ta açıklanan kararla beraber aslında e, doların bir gecede olağanüstü düşüşü e, hepimizi böyle şoka uğrattı. Neden dolayı şoka uğrattı? Aslında bu kadar da bir düşüş beklemiyorduk. Çünkü insanlar mesela sürekli artacak diye düşünerek e, en azından mal alayım, malda kalayım e, güdüsüyle hareket ediyordu. Bir anda on altıdan on yediden ürünü alanlar bir baktılar ki dolar kuru on iki, on üç, on dört seviyelerine düşmeye başladı. Ve aslında zarar ettiler bir gece içerisinde. Hani mal alayım, dolar nasıl olsa gidiyor, kar edeyim diye düşünenlerin aslında zarar ettiği bir süreç oldu. Umuyoruz bundan sonra böyle süreçler yaşamayız. Şimdi biraz şuna bakalım istiyorum. Bundan sonraki süreçte nasıl bir e, dolarda hareketlilik olabilir? Yatırım tavsiyesi kesinlikle bunlar değil. Sadece sohbet babında hani nasıl bir senaryo ile karşılaşabiliriz noktasında konuştuğumuz şeyler. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Şöyle e, yaklaşmakta yarar var. Mesela kur artışı ile ilgili e, buna ne hareket verdi diyelim. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirimi ile ilgili e, olacak karar. Yani faiz indiriminin olacağını biliyoruz. E, faiz indirimini gerçekleşiyor. Ondan sonra kur daha yükseliyor. Faiz indiriminin olacağını biliyoruz. Her ayki P P K toplantısında faiz indirimi oluyor. Kur yükseliyor gibi bir süreç yaşadık. E, bu süreçte aslında çok fazla yönetim cephesinden bir rahatsızlık gelmedi. Ta ki kur seviyesi on dörtlere yaklaşana kadar. on dört seviyelerine yaklaştığı zaman baktık yıllar sonra Merkez Bankası döviz satmaya başladı. Ve Merkez Bankası elindeki dövizleri satarak e, doların on dört seviyesinin altında kalmasını sağladı. Ve e, birden fazla kez bu e, hareketi biz aslında seyretmiş olduk.
E, bu noktada aslında on dört seviyesini bir yere yazmakta yarar olduğunu söyleyebiliriz. üç tane seviye aslında ön plana çıkıyor bu süreçte. E, bir diğer seviye malum biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde, e, asgari ücretle ilgili bir açıklama yapıldı. Artık rakamlar belirlendi ve, e, iki bin yirmi bir yılının başındaki asgari ücrete göre baktığımız zaman yüzde elliden biraz fazla bir artış oranı uygulandı. Bu artışla alakalı, e, asgari ücretlilerin, e, eline geçen maaş en azından yüzde elli daha fazla olmuş oldu. Ve, e, buna şöyle yaklaşabiliriz. Mesela baktığımız zaman dolar kuru neydi? Ocak ayında, iki bin yirmi birin ocağında neydi? yedi kırk yedi kırk beş seviyelerinde gidip gelen bir dolar kuru vardı. Ve, e, şimdi mesela buna yüzde elliyi eklediğimiz zaman hangi seviyeye geliyor? Bu aslında yönetim tarafından da üç aşağı beş yukarı kabul edilmiş bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Bunu eklediğimiz zaman on bir buçuk civarlarında bir rakama tekabül ediyor. on bir on bir buçuk arasında bir rakama tekabül ediyor. Biz bunu on bir buçuk olarak kabul edebiliriz. Yani on bir buçuk seviyesinin altına da çok fazla inmesini beklemeyiz. İnerse de çok kısa süreli hareketler olabilir. Çünkü malum, e, yirmi üç Aralık yani dün, e, bir anda iki T L'lik bir hareket oldu. Yani bu hareket tabii ki olağanüstü bir hareket. Nereden baksanız yüzde yirmiye yakın bir hareket demek oluyor. En yüksek seviyeden en düşük seviyeye. Böyle hareketlerle tabii ki de seviyeyi kırabilir. Onlu seviyelere yaklaşabilir ama genel olarak baktığımızda aslında on bir elli kurun artık kabul edilmiş kur olarak, e, olduğunu varsayabiliriz. Diğer dediğimiz kur neydi? on dört seviyesindeki kurdu. Çünkü çok ciddi yönetim tarafında rahatsızlık oldu. Merkez Bankası'nın devreye girmesi gerekti. Diğer üçüncü bir kur seviyesi de aslında on sekiz kırk. on sekiz kırk seviyesi görüldüğü zaman artık S T K'ların sesi yükselmeye başladı. Hangi düşünceye sahip olursa olsun tüm S T K'lardan neredeyse ortak açıklamalar gelmeye başladı. Ciddi rahatsızlıklar olduğuyla alakalı. Bu noktada da zaten yönetim tarafından, e, işte yirmi Aralık kararları açıklandı ve, e, en azından hafiflemeye başladı. Gerçekten rahatsızlık giderilmeye başlandı ve kurda ciddi bir düşüş gördük. Bu noktada on sekiz kırk seviyesi de aslında artık olağanüstü rahatsızlık veren seviye olarak kabul edilebilir. E, bu noktada Ocak ayına kadarki süreçte, bir Ocak'a kadar olan süreçte aslında kurla ilgili on bir elli, hatta on birin elli, on bir ellinin de zaman zaman altına sarkan, e, seviyeleri görebilmemiz mümkün. Bu aslında, e, şu açıdan da yararlı olabilir. Çünkü malum, e, çeşitli otoyollar, köprüler, e, şehir hastanelerinde belirli taahhütler var. E, bu taahhütlerde yıl sonundaki ve yıl başındaki kurlar baz alınarak değerlendiriliyor. O noktada yıl sonunda düşük bir kurla girilirse en azından verilen taahhütteki sabit dolar rakamı da daha düşük olacaktır ve hazinenin kasasından çıkacak rakam da daha düşük olacaktır. Bu noktada herkes için özellikle yıl kapanışındaki dolar kurunun düşüklüğü yararlı olacaktır. Bu noktada otuz bir Aralık'a geldiğimiz zaman aslında dolar kurunda bir düşüş olmasını makul karşılayabiliriz. otuz bir Aralık'a kadar giden bu bir haftalık süreçte. Bu süreci atlattıktan sonra özellikle Ocak ayı ile beraber aslında artık on bir ellinin daha yukarısında on bir elli ile on dört bandı arasında bir hareketliliğin aslında olacağını söyleyebiliriz. Bu noktada zaten bugün Merkez Bankası tarafından gelen de bir önemli açıklama var. Dolarda ciddi gerilemeler olduğu noktada Merkez Bankası devreye girip bu sefer dolarla ilgili, dövizle ilgili alım yönünde işlemler yapacağını söylüyor. Bu da aslında doların ve döviz kurlarının çok hareket etmemesini sağlayıcı bir yönde hareket olacağı manasına geliyor. Ee, özellikle iki üç ay gibi bir süreç içerisinde aslında çok da ciddi kurda hareket beklememek e, daha makul olabilir. Yani on bir buçuk, on iki, on dört, yer yer on beşe sarkabilir belki ama o bantta bir üç aylık bir süreç aslında bizi bekliyor diyebiliriz. Bu noktada en azından e, ticaretle uğraşanlar rahatça ticaretini yapabilirler. E, halkımız şayet evini almak istiyorsa, arabasını almak istiyorsa en azından e, bugünden yarına fiyatının artmayacağını veya artıyorsa bile yüzde on gibi bir ekstra e, artış olmayacağını bilerek hareket edecektir. Umuyoruz e, bu süreçler e, çabucak atlatılır ve artık yüzde birlerle ifade ettiğimiz kurda değer artışı veya değer düşüşünü konuştuğumuz günlere tekrar geri döneriz ve hepimiz artık refah, daha öngörülebilir ve ferah bir dönem içerisine girebiliriz diyelim. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Beni Kemal Yildirim YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Sık sık sizlerle beraber olmak için videolarımı paylaşacağım.